Nasıl saatlere baktım, son sınav on sekiz yazıyor.
Hani herkes öyle bir bomba patlatıyor inşallah ben de yapmam öyle.
Ben de senden bekledim. Ulan dedim Yusuf beni aramadı ya, girmedi, Murat sormadı beni dedim.
Öyle yapma, çok iğrenç oluyorsun.
Meğer sen de girmedin. Biliyorum.
Benim çok kötü oldu ya.
Bir de beni çek.
Ama sen savaşlardan almadın mı?
Beni çek.
Hayır.
Öğrencilerden almadım.
Öğrencilerden.
Beni de çekin lan.
Matematik söyle bir birinci.
Şşt, çek bakalım.
Aldım.
Ben Apo'yu verirken çekeyim.
Salak fotoğraf değil.
Çeksene lan gerizekalı.
Videoyu alıyoruz deminden beri.
Bak ya.
İşte her şeyi yapan Başak.
Videoyu aldım deminden beri.
Rakıyı götürdü.
Sizi.
Video muydu o?
Evet.
Şu anda hala video.
Hala video yani.
Duygularımızla oynadık.
<laughs> Hala video şu anda.
Adi. Fotoğrafın.
Video muydu değil.
Ver ben çekeceğim ben. Nereye?
Şarkıya bak.
Beni çek, beni çek.
Nikah masasına.
Çektim.
Hadi nikah masasına hadi.
Direkt beni çekerken o girdi arkadan böyle.
Hadi o zaman ya.
Oğlum ben çok güldüm zaten. Serkan'la Cem bir diyaloğa girdiler az önce. Yemin ederim şu video olsaydı keşke çekseydim. Serkan diyor ki, bak Serkan diyor ki bizim şeyde diyor mermer, atölye mermer diye diyor otuz milyon çalışıyorlar işçileri günde diyor, tamam mı böyle?
Kendimi de çekeceğim arada bir. Biri kapıya baksın.
Polat ne biçim para alıyor diyor, tamam mı? Bak hiç onu dinlemeden Cem böyle bir bak. Ama bu Polat'ın değiştirirlerse de olmaz ya. Böyle konuşuyor ama aga hiç alakası yok, birbirlerini dinlemiyor.
Polat Fatih zannetmiş.
Ben de böyle dinliyorum aga onları. Gözümle dinliyor böyle. Ben attım böyle. Ne diyorlar onlar dedim. Aga öldük gülmekten ya.
Ben Serkan'ın bir repliğini biliyorum var ya, anlatsam komik gelmez. Hiç gülmezsiniz böyle saat böyle gülmezsiniz ya, salak olurum böyle.
<laughs>
Ama <laughs> yaşayan Yavuz da benim, <laughs> Yavuz unutamaz onu hayatı boyunca, ben de unutamam.
Serkan yine bana ne yaptı biliyor musun? Abi senin boyun kısa ya sen benim burama geliyordur dedi, tamam mı bana?
Yavuz'a aynısını yaptım.
Bana bana verdi burana geliyordur dedi. Serkan saçmalama abi dedim. Bizim boyumuzun arasında şu kadar bile fark yoktur dedim bak. Ve Murat sen benim burama geliyorsun dedi, tamam mı? Kalktık aga aynıyız aga neredeyse bak. Ne biçim inat. Hayatta bırakmaz kalkmadan.
Serkan Yavuz'a da öyle diyor ama Yavuz hani kısa görünüyor. Yavuz abinin kafası biraz şey içipsiz ya, kısa görünüyor.
Beynimi çek Merve.
Yavuz'un kafa büyük abi.
Hala mı çekiyorsun? Kapat gari.
Kapatayım mı?
Aha.
Nasıl bas buna mı?
Aynı yere bas.